Bir cami daha oldu yani. Kapat. Çok sağlam oldu ya. Ben öyle diyorum, bir sürü kapatalım. Yemek yerken falan. Neyi kaldı zaten? Bir çatısı kaldı.
Abi, hayatı
Elhamdülillahi layıkul muslimin. Elhamdülillahi ad'amana ve sakana ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala Resulina Muhammedin ve ala sahibi hazret amil akilin. Allahümme erfa kadrena ve şrah sadrena ve yessir emrena ya rezzâku zul kuvvetil metin. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmeti esraril Fatiha.
Evet, değerli muhtarım, kıymetli hocam, sevgili meclis üyesi arkadaşlarımız, kıymetli Taşpınar köylülerimiz, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyoruz. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Bu güzel sabahta bizlerle beraber oldunuz. Bizleri burada misafir ettiniz. Öncelikle davetimize ve beraberliğimize sağladığınız katkıdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bizler Karacabey Belediyesi olarak belediye yönetiminde farklı bir yol izledik. Kendimizi böyle sıkça köşklere ya da makam odalarına hapis etmeden vatandaşımızın, mahallelerimizin, köylerimizin dertleri, sıkıntıları nelerdir? Bunları yerinde dinleyerek, tespit ederek vatandaşlarımızın da görüşlerine riayet ederek onların bize yol gösterdikleri noktalara dikkat ederek memleketimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Biz belediyemiz bünyesinde bir muhtarlıklar müdürlüğü kurduk.
Bundan sorumlu olan arkadaşımız bütün muhtarlarımızla istişare halinde oluyor. Onlardan raporlarını alıyor. O mahallenin dertleri, sıkıntıları, Karacabey Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediyesi'nden talepleri nelerdir? Onları dinliyor. Biz bunların hepsini arşivledik, bilgisayara kaydettik ve önümüzdeki zaman süreci içerisinde de bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. Tabii Taşpınar Mahallesi'ne de gelirken dedik ki arkadaşlara, bize çıkarın bakalım Taşpınar'ın durumu nedir? Bize aktarılan konular şunlarmış bu mahalleyle alakalı. Mahalle camii önüne parke taşı denilmiş bu planlamada. Mahalle içme suyu şebekesi BUSKİ ile görüşülüyor bu. Takip edilecek. Zaten bildiğiniz gibi bütün Karacabey'in seksen beş tane mahallesinin altyapı noktasında sıkıntısı var. İçme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu şebekesi, arıtma ve önümüzdeki üç yıl içerisinde Cenab-ı Allah nasip ederse eski parayla yüz yetmiş yüz seksen trilyonluk bir yatırım Büyükşehir tarafından bölgemize, bütün mahallelerimize gerçekleştirecek kademe kademe. Bütün Karacabey'in köylerinin, mahallelerinin bütün altyapı sorunu Büyükşehir marifetiyle çözülecek. Yine mahalle içi yollar asfalt ve parke denilmiş. Bunlar planlamada. Mezarlık duvarları programı alınmış. Camideki musalla taşına sundurma denilmiş. yüz altmış metrekare sundurma ölçüsü alınmış arkadaşlarımız tarafından yapılıyor. Düğün salonu kapılarının değişmesi denilmiş. üç adet tuvaletlere, üç adet düğün salonuna P V C kapı, iki adet düğün salonu girişlerine demir kapı ölçüsü alındı yapım aşamasında. Mahallemizdeki atıl durumdaki okulların yıkımı yine camiden çıkarken değerli muhtarımız aktardı. Onu da en kısa zamanda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bir yazı alacağız, dilekçe alacağız ve, e, bunu gerçekleştireceğiz. Mahalle giriş çıkışlarına tabela, tabelalar takılmış. Mahalle çocuk oyun grubu zenginleştirilmesi, çevre düzenlemesi yapılmış ve bu da programa alınmış. Mahalle hizmet binası çatı tadilatı, bunun da keşfi yapılmış, çatının programı alınmış. Mahalle hizmet binası oluklarının temizlenmesi bu gerçekleştirilmiş. Arazi yollarına stabilize malzeme programı alınmış, kamera sistemi ve kayıt cihazı keşif yapılacak. Bunlar bizim belediyemiz tarafından peyderpey gerçekleştirilecek. Tabii hizmetlerimiz bunlarla da sınırlı kalmayacak. Bu süre içerisinde yine aksayan, yapılması istenen hizmetler olursa muhtarımızla beraber inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Tabii Taşpınar denince bütün bunlar teferruat olarak akla kalıyor. Bizim gündem maddemiz kahvaltıyı yaparken arkadaşlarımızla bu Teknosab adı altında Bursa Sanayi Ticaret Odası'nın gerçekleştireceği ve hem ülkemize hem de bölgemize değer kazanacak yüksek teknoloji merkezinin sizin köyünüzde kurulacak olması. Tabii bu süreç, e, çok kolay bir süreç değil. Bunun için Hiçbir kesim mağdur olmadan hem ülke menfaatleri hem bölge menfaatleri hem de köylünün menfaatleri dikkate alınarak gerçekleştirilmesi gereken bir süreç. Bugün de Teknosab'ın müdürü Kaymakam Bey ve bizi ziyarete gelecek Karacabey'e. Bizler sizin taleplerinizi, sizin isteklerinizi inşallah onlara aktaracağız ve el birliğiyle bu güzel projeyi memleketimize kazandırmanın gayreti içerisinde olacağız diyoruz. Ben teşriflerinizden, davete icabetinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Bana bir ne verecek? Tarlamı alacak, ben alacak.
Sıra vereceksin, alacaksın yüz lira para. Üçe böldün, sıra iş, iş görmüyor başkanım.
Dün burada ayakkabı da verdim. Para alır. Bugün herkesin beşer çocuğu ben. Gördüğün zaman beşer milyar para, beş yüz milyar da ev aldım. Dört yüz lira ticaret taksi. yüz lira da bir ev aldım. Tamam bitti.
Proje geliştirmek lazım. İbrahim Bey'le görüşeyim, başka Vali Bey'le görüşeyim. Yani ne yapabiliriz? Hangi organizasyon? Bu işte Recep Altepe. Yani burada insanlar iyi. Yani hepsi bilinçli yapıyor. Dolayısıyla bu işin biletini kesecek olan da Büyükşehir Belediyesi. Onunla da konuşup
Anlaşarak oluyor. İş bağımsızlığı iyi olur ama sen bana kızarsın, ben sana kızarsam.
Olmaz abi.
Bereket yağıyor maşallah bu köye, bereket. Aynen öyle.
Hadi Allah'a ısmarladık abi.
Sağ olun başkanım.
Abi Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tertibi düzenli memnun.
Her zaman inşallah. Biz de bekleriz kahve içmeye. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ne yaptı hacı?
Hacı amca Allah'a ısmarladık. Biz de bekleriz abi. Ayağınıza sağlık. Hadi Allah'a
Abi. Hadi.
Hocam hadi Allah'a emanet.
Fazla yer var mı?
Hadi bakalım Allah'a ısmarladık. Hadi görüşmek üzere. Siz de sağ olun. Hadi Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Sağ olun. Hadi Allah'a ısmarladık. Evet, var mı görüşmediğimiz? Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi bakalım gençler. Nasıl dersler, iyi mi?